Merhaba, ben Ayşe, yirmi dokuz yaşındayım. Hiç evlenmedim. Yemek aşığım, kendimi yemeğe verdim.
Bugün sen ne yapacak bize?
Bugün ben soğanlı fatafitolu balık yapacağım. O ne ya, biz bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. Zaten ilk defa yapacağım. Siz zaten beğenirsiniz canım.
O kadar emin olma. Seni atarım dışarı. Saygısızlık yapma burada.
Siz beni atamazsınız Mehmet Şefciğim.
Kim diyor?
Yemeğim diyor. Son bir dakika galiba yetiştiremeyeceksiniz. Görürüz.
Hızlı ol kızım, hızlı ol. Hadi son otuz saniye, hadi kızım.
Tamam ya, yaşayacağız işte, tantana yapma ya. Of.
Hmm. Soğanı niye yok bunun?
Soğan koku yapıyor. Ağzım kokacak sonra.
Ellerine sağlık.
Ellerinize sağlık.
Mükemmel balık, mükemmel. Ama burası için yeterli değil. O yüzden de ben sana hayır diyor.
Soğan kavrulmamış, balıkta çiğ. Bence MasterChef'e layık değilsiniz. Ama ben evet diyorum. Size bir şans daha vereceğim.
Yemek çok berbat. Nasıl bir aile yetiştirmiş seni? Ay, saygısızsın, egolusun ve alçaksın. Nasılsın benim en sevdiğim Hamza kızım?
Oo Acun, nasılsın bakayım?
Ah yavrum, sen nasılsın?
İyiyim iyiyim.
Ah, ah. Şefler ne dedi bakayım sana?
Hmm.
Ha? Ay ben çok sevdi. Perfecto Acun Bey, perfecto.
Harika harika, mükemmel Acun Bey, harika.
Aa kızım, neden bize söylemedin Acun'un akrabası olduğunu? Acun Bey, çok iyi akrabanız var. Ben Yıldız'la evet diyorum.